Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. İslam dünyasında bir buçuk milyardan fazla insan yaşamaktadır ve Müslüman çoğunluğa sahip ülkeler Fas'tan Endonezya'ya kadar uzanmaktadır. Ancak İslam, diğer birçok din gibi tek tip bir inanç sistemi değildir. Zamanla, farklı gruplar Kur'an'ı ve tarihi olayları kendi anlayışlarına göre yorumlayarak çeşitli kollara ayrılmıştır. Bu grupların en büyük ikisi Sünniler ve Şiilerdir ve Sünniler Müslümanların yaklaşık yüzde seksen beş ila yüzde doksanını oluşturmaktadır. Peki bu ayrılık nasıl meydana geldi? Sünni-Şii ayrılığını gerçekten anlamak için başlangıca Ali bin Ebu Talib'in hayatına geri dönmemiz gerekiyor. Ali'nin hikayesi sadece bir adamın hikayesi değil, aynı zamanda İslam tarihinin ve inancının kökleriyle de derinden bağlantılıdır. Ali Mekke'de, Kureyş kabilesinin bir kolu olan nüfuzlu Haşimi klanında doğdu. Hazreti Muhammed'in kuzeniydi ve aralarındaki bağ çok güçlüydü. Ali'nin babası Ebu Talib, Muhammed'i yetim kaldıktan sonra himayesine almıştı. Ancak aralarındaki bağ sadece ailevi bir bağın ötesindeydi, aynı zamanda derin bir manevi bağdı. Muhammed ile aynı evde büyüyen Ali, İslam'ın öğretilerine çok genç yaşlardan itibaren maruz kaldı. Hazreti Muhammed, miladi altı yüz on yılında peygamberliğini ilan ettiğinde, Ali İslam'ı ilk kabul edenlerden biriydi. Henüz on yaşındayken Ali, Allah'ın birliğine ve Muhammed'in mesajına olan inancını dile getirdi. Bu erken kabul, Ali'yi diğerlerinden ayırdı ve İslam'ı kabul eden ilk erkek oldu. Onun sarsılmaz imanı, hayatının büyük bir bölümünü şekillendirecekti. İslam daha fazla taraftar toplamaya başladıkça, Muhammed ve ilk Müslümanlar çok tanrılı Mekkelilerden şiddetli zulüm gördüler. Genç yaşına rağmen Ali, bu zor zamanlarda çok önemli bir rol oynadı. Cesareti ve peygambere olan sarsılmaz bağlılığıyla tanınıyordu. Ve çoğu zaman Muhammed'i zarar vermek isteyenlere karşı korumak için yanında duruyordu. Miladi altı yüz yirmi iki yılında Mekke'de yaşam Müslümanlar için dayanılmaz hale gelmişti ve bu durum onları Medine'ye hicret etmeye yöneltti. Hicret olarak bilinen bu göç, İslam takviminin başlangıcını işaret eder ve İslam tarihinde çok önemli bir dönüm noktasıdır. Ancak Ali, bu yolculukta hemen peygambere katılmadı. Bunun yerine Muhammed'e emanet edilen eşyaları iade etmek için Mekke'de kaldı.
Bu dürüstlük ve sorumluluk eylemi, Ali'nin adalete ve doğru olanı yapmaya olan derin bağlılığını yansıtır. Mekke'deki görevlerini tamamladıktan sonra Ali, tehlikeli bir yolculuk yaparak Medine'ye gitti ve burada peygamberle yeniden bir araya geldi. Medine'ye gelişi, onun Muhammed'in en yakın ve en güvendiği arkadaşlarından biri olarak rolünü pekiştirdi. Miladi altı yüz yirmi üç yılında aralarındaki bağ daha da güçlendiğinde Ali, Muhammed'in sevgili kızı Fatıma Zehra ile evlendi. Bu, evlilik sadece iki insanın birleşimi değil, aynı zamanda İslam'da daha sonra Müslüman toplumu için büyük önem taşıyacak olan iki önemli figürün sembolik bir birleşimiydi. Ali, ilk Müslüman topluluğunda çeşitli görevlerde bulunarak çok önemli bir rol oynadı. Sadece savaşlarda gösterdiği cesaretle tanınan bir savaşçı değil, aynı zamanda İslam öğretileri konusundaki derin bilgi ve anlayışıyla saygı duyulan bir alimdi. Özellikle Bedir, Uhud ve Hendek gibi önemli savaşlardaki katkıları dikkat çekiciydi. Ve bu savaşlardaki kahramanlığı ona Allah'ın aslanı anlamına gelen Esedullah unvanını kazandırdı. Miladi altı yüz otuz bir yılına gelindiğinde, ümmet olarak bilinen Müslüman toplumu, Mekke'nin ve Arap Yarımadası'nın büyük bir bölümünün kontrolünü ele geçirmişti. Ancak peygamber yaşlandıkça onun yerine kimin geçeceği sorusu giderek önem kazanıyordu. Muhammed'in ölümünden sonra Müslüman topluluğuna kim liderlik edecekti? Bu sorun sonunda Sünni ve Şii Müslümanlar arasındaki ayrılığa yol açacaktı. Miladi altı yüz otuz iki yılında son haccını tamamladıktan sonra Muhammed Gadir Hum olarak bilinen bir yerde bir hutbe verdi. Bu olay, İslam tarihinde özellikle Şii Müslümanlar için büyük bir öneme sahiptir. Bu hutbe sırasında Muhammed, Ali'nin elini tuttu ve "Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır" diye buyurdu. Mevla kelimesinin lider, efendi, koruyucu ama aynı zamanda arkadaş gibi birçok anlamı vardır. Şii Müslümanlar bu anı, Peygamberin Ali'yi kendi halefi olarak tayin ettiği şeklinde yorumlarlar. Onlara göre bu bağlamda Mevla açıkça lider veya efendi anlamına gelir ve onlar Muhammed'in Ali'yi Müslüman topluluğunun ruhani ve dünyevi lideri olarak atadığına inanırlar. Şiiler için Gadir Hum, Ali'nin ümmetin ilahi olarak atanmış ilk imamı olarak haklı yerini teyit eden çok önemli bir olaydır. Öte yandan, Sünni Müslümanlar bu olayı farklı yorumlarlar. Onlar Muhammed'in bu beyanını, Ali'nin peygamberle olan yakın ilişkisinin ve topluluktaki öneminin bir teyidi olarak görürler. Ancak açık bir liderlik ataması olarak görmezler. Sünni geleneğe göre, bu bağlamda Mevla, Peygamberin Ali'ye olan sevgisini ve saygısını gösteren arkadaş veya sevgili olarak yorumlanır. Onu halefi olarak atamaktan ziyade. Halefiyet tartışmasındaki bir diğer kritik an ise, Muhammed'in ölümünden sadece birkaç gün önce meydana gelen sözde kalem ve kağıt olayıdır. Hadise göre, peygamber zamanının yaklaştığını hissederek ölümünden sonra ümmetin sapmasını önleyecek bir ifade yazmak için kalem ve kağıt istedi. Ancak peygamberin yakın arkadaşlarından biri olan Ömer araya girerek, "Peygamber ağır hasta ve yanımızda Allah'ın kitabı var, o bize yeter," dedi. Bu durum, orada bulunanlar arasında bir anlaşmazlığa yol açtı ve peygamber bu anlaşmazlıktan rahatsız olarak ifadeyi yazdırmadan herkesi odadan çıkardı. Şii Müslümanlar, Muhammed'in bu ifadede Ali'yi halefi olarak atamak istediğine inanırlar. Onlar, peygamberin bu isteğinin, ümmetin liderliğini güvence altına almak ve herhangi bir bölünmeyi önlemek için çok önemli bir an olduğunu savunurlar. Ömer'in müdahalesi, Şiiler tarafından İslam tarihinin seyrini değiştiren, Peygamberin Ali'yi halefi olarak atama yönündeki açık niyetini engelleyen bir eylem olarak görülür. Sünni Müslümanlar ise peygamberin halefiyet meselesini topluluğun kararına bıraktığını savunurlar. Onlar, Kur'an ve sünnetin, yani Muhammed'in öğretileri ve uygulamalarının ümmet için yeterli rehberlik olduğuna ve Muhammed'in belirli bir halef atamasına gerek olmadığına inanırlar. Bu nedenle bu olay, Sünniler tarafından liderlik seyrini değiştirmeye yönelik kasıtlı bir girişimden ziyade bir yanlış anlaşılma veya bir kafa karışıklığı anı olarak görülür. Muhammed'in miladi altı yüz otuz ikideki ölümünden sonra Müslüman toplumu belirsizlik ve yas durumuna sürüklendi. Ali ve peygamberin ailesi cenaze hazırlıklarıyla meşgulken, Medine'de Beni Saide Sakifesi olarak bilinen üstü kapalı bir avluda yeni lideri belirlemek için bir toplantı yapıldı. Beni Saide Sakifesi toplantısına öncelikle Ensar, yani hicret sırasında Muhammed'i ve takipçilerini karşılayan ve destekleyen Medineli Müslümanlar katıldı. Ancak Mekke'den göç eden muhacirler de kısa süre sonra toplantıya katıldılar. Ebu Bekir ve Ömer Sakife'ye geldiklerinde tartışma hızla Muhammed'in yerine kimin geçeceği konusuna döndü. Ensar başlangıçta liderleri Sa'd bin Ubade'yi önerdi. Ancak muhacirler, liderin peygamberin kabilesi olan Kureyş'ten olması gerektiğini savundular. Dramatik bir olay örgüsü içinde Ebu Bekir, topluluğun Ömer veya Ebu Ubeyde bin Cerrah arasından birini seçmesini önerdi. Ancak Ömer derhal Ebu Bekir'e biat etti ve ardından meclisin geri kalanı da onu takip etti. Bu an, Ebu Bekir'in Muhammed'in ilk halifesi veya halefi olarak atanmasını işaret ediyordu.
Sünni Müslümanlar için bu olay, Müslüman topluluğunun iyiliği için alınmış meşru ve gerekli bir karar olarak görülür. Onlar, Ebu Bekir'in peygamberle olan yakın ilişkisinin, bilgeliğinin ve İslam'a olan bağlılığının, onu Muhammed'in ölümünden sonra ümmete liderlik etmek için en uygun aday yaptığına inanırlar. Şii Müslümanlar ise Sakife'deki olayları Ali'nin haklarının bir ihaneti olarak görürler. Onlar, toplantının aceleyle ve peygamberin ailesine veya özellikle Ali olmak üzere en yakın arkadaşlarına danışılmadan yapıldığına inanırlar. Şiiler, Gadirhum'da peygamberin halefi olarak belirlenen Ali'nin ilk halife olması gerektiğine inanırlar ve Sakife'deki olaylar Ali'nin haklı konumunun gaspının başlangıcı olarak görülür. Başlangıçta Ali, Sakife'de alınan kararı kabul etmeyi reddetti ve Zübeyir ve Talha da dahil olmak üzere peygamberin birçok yakın arkadaşı da Ebu Bekir'e biat etmedi. Şii kaynaklarına göre bu dönemde gergin ve çatışmacı anlar yaşandı. Ömer'in Ali'nin biatını almak için bir grubu, Ali'nin evine götürdüğü ve çıkan arbedede, Ali'nin eşi ve peygamberin kızı Fatıma'nın yaralandığı, bunun da doğmamış çocuğunun düşmesine yol açtığı rivayet edilir. Kapı olayı olarak bilinen bu hadise, Şii geleneğinde önemli bir şikayet noktasıdır. Sünni perspektifinden bakıldığında, Ali'nin evindeki olaylar farklı görülür. Sünni kaynaklar genellikle Ömer'in ziyaretini çatışma çıkarmaktan ziyade Müslüman topluluğunun birliğini koruma çabası olarak tanımlar. Anlatılar genellikle önemli bir fiziksel çatışmayı veya Fatıma'ya verilen zararı küçümser veya atlar ve bunun yerine Ömer'in amacının Ali'yi daha geniş bir fikir birliğine katılmaya teşvik etmek olduğu fikrine odaklanır. Ali'nin sonunda Ebu Bekir'e biat etme kararı, Sünniler tarafından belirsizlik döneminde ümmetin birliğini ve istikrarını sürdürme konusundaki kararlılığını yansıtan bilgece ve sorumlu bir hareket olarak görülür. Bu gerilimlere rağmen Ali sonunda Ebu Bekir'in halifeliğini tanıdı. Şii gelenekleri, onun bu kabulünün zorla ve isteksizce, daha fazla kan dökülmesini önleme ve Müslüman topluluğunun birliğini koruma arzusundan kaynaklandığını savunur. Buna karşılık, Sünni gelenekleri, Ali'nin nihai kabulünü, ümmete olan bağlılığının ve Ebu Bekir'in meşruiyetinin bir işareti olarak vurgular. Ömer ve Osman'ın sonraki halifelikleri de Ali'nin devlet işlerine sürekli katılımıyla damgasını vurdu.
Yönetici halifelerle ilişkisi karmaşık olmasına rağmen Ali birçok durumda onlara tavsiyelerde bulundu ve destekledi. Ancak Şii Müslümanlar bunu liderliklerine gerçek bir destekten ziyade Müslüman topluluğuna karşı bir görev duygusuyla yaptığını düşünürler. Sünni geleneklerinde ise Ali'nin bu eylemleri kişisel çekinceleri olabileceği zamanlarda bile ümmetin birliğine olan bağlılığının bir başka kanıtı olarak görülür. Miladi altı yüz elli altı yılında üçüncü Halife Osman'ın öldürülmesinin ardından Müslüman toplumu liderlik için Ali'ye yöneldi. Ali'nin halifeliğe yükselişi karışık tepkilerle karşılandı. Birçok kişi onu desteklerken, özellikle Osman'ın Emevi akrabaları ve peygamberin dul eşi Ayşe, Osman'ın katillerinin cezalandırılmasını talep etti. Bu intikam talebi hızla ilk Müslüman iç savaşı olarak bilinen ilk fitneye dönüştü. Miladi altı yüz elli altıdaki Cemel Savaşı, bu gerilimlerin doğrudan bir sonucuydu. Ali'nin güçleri, Ayşe, Talha ve Zübeyir liderliğindeki güçlerle çatıştı ve bu çatışma Ali'nin kesin zaferiyle sonuçlandı. Ancak bu zafer barışı getirmedi. Çünkü Suriye valisi ve Osman'ın akrabası olan güçlü bir rakip Muaviye, Ali'nin halifeliğini tanımayı reddetti. Ali ve Muaviye arasındaki çatışma, Miladi altı yüz elli yedideki Sıffin Savaşı'nda doruğa ulaştı. Savaş bir çıkmazla sonuçlandı ve birçok Ali taraftarının onun haklı konumundan bir taviz olarak gördüğü tahkime yol açtı. Tahkim nihayetinde hem Ali'nin hem de Muaviye'nin görevden ayrılmasına karar verdi. Ancak Ali bu kararı reddetti ve çatışma devam etti. Ali'nin halifeliği iç çekişmeler ve bölünmelerle doluydu. Ve sonunda miladi altı yüz altmış birde Ali'nin takipçilerinden ayrılan radikal bir grup olan Haricilerden biri tarafından öldürülmesiyle sonuçlandı. Miladi altı yüz altmış birdeki Ali'nin öldürülmesi, Raşidun halifeliğinin yani doğru yolda olan halifelerin döneminin sonunu işaret etti. Oğlu Hasan, daha fazla çatışmayı önlemek ve barışı sağlamak için kısa bir süre Müslüman topluluğunun lideri oldu. Hasan, Muaviye lehine çekilmeyi kabul etti. İkili, halifeliğin babadan oğula geçmesini engelleyecek önemli bir şart içeren bir antlaşma imzaladı. Muaviye bir halef atamayacaktı. Hasan'ın kararı birliği korumayı ve daha fazla kan dökülmesini önlemeyi amaçlıyordu. Hasan, görevinden ayrıldıktan sonra kamu hayatından çekildi ve sonunda miladi altı yüz yetmişte vefat etti. Antlaşmaya rağmen Muaviye daha sonra sözünü bozdu ve oğlu Yezid'i halefi olarak atayarak halifeliği bir monarşiye dönüştürdü.
Bu karar, özellikle Hasan ve Ali'ye sadık olanlar arasında yaygın bir hoşnutsuzluğa yol açtı. Hasan'ın kardeşi ve Ali'nin küçük oğlu Hüseyin, Yezid'in yönetimini kabul etmeyi reddetti ve bu durum Müslüman topluluğu içinde daha fazla huzursuzluğa ve bölünmeye neden oldu. Miladi altı yüz seksen yılında Hüseyin ve küçük bir grup takipçisi günümüz Irak'ında bulunan Kerbela Ovası'nda Yezid'in güçleri tarafından kuşatıldı. Sayıca çok az olmalarına ve kesin ölümle karşı karşıya kalmalarına rağmen Hüseyin teslim olmayı reddetti ve bunun yerine Müslüman topluluğunun haklı liderliği olduğuna inandığı şey için savaşmayı seçti. Kerbela Savaşı, Hüseyin ve erkek akrabalarının ve arkadaşlarının neredeyse tamamının şehit edilmesiyle bir trajediyle sonuçlandı. Ailesinin kadınları ve çocukları esir alındı. Bu olay, Şii İslam'ında zulüm karşısında adalet ve hakikat için yapılan nihai fedakarlığı sembolize eden en önemli olaylardan biridir. Hüseyin'in Kerbela'daki şehadeti, Şii Müslümanlar için kimliklerini ve Ali'nin soyunun, yani Ehli Beyt'in haklılığına olan inançlarını pekiştiren belirleyici bir an oldu. Şii Müslümanlar için Kerbela Savaşı sadece tarihi bir olay değil, aynı zamanda Muharrem ayında, özellikle Aşura gününde her yıl anılan derin bir manevi ve duygusal deneyimdir. Kerbela trajedisi, sürekli adalet mücadelesinin ve zulme karşı durma ihtiyacının bir hatırlatıcısıdır. Sünni perspektifinden bakıldığında, Kerbela Savaşı da derinden üzüntü vericidir. Sünni Müslümanlar da bu trajedinin acısını paylaşır ve Hüseyin ve takipçilerinin çektiği büyük acıyı kabul ederler. Ayrıca Yezid'in eylemlerinin yanlış olduğunu ve bu acıya katkıda bulunduğunu da kabul ederler. Sünniler, Müslüman topluluğu içinde birliği ve istikrarı sürdürmenin önemini vurgularken, bunu olaya karışan herkesin hissettiği acıya derin bir saygı duyarak yaparlar. Sünni perspektifi, Kerbela'dan çıkarılan derslere değer verir ve uyumlu ve birleşik bir Müslüman ümmeti için çalışırken, Hüseyin'in hatırasını onurlandırmaya çabalar. Muhammed'in haklı halefiyeti konusundaki bir anlaşmazlıktan doğan Sünni-Şii ayrılığı, günümüzde İslam dünyasını şekillendirmeye devam etmektedir. Yüzyıllar boyunca hem Sünni hem de Şii İslam, kendine özgü dini uygulamalar, fıkıh ve teolojik inançlar geliştirmiştir. Sünni-Şii ayrılığı, Müslüman dünyasındaki siyasi ve sosyal dinamikleri de etkilemiş, günümüzde bile yankı uyandıran çatışmalara ve ittifaklara katkıda bulunmuştur.
Bu farklılıklara rağmen Sünnilerin ve Şiilerin İslam'ın temel inançlarını paylaştığını kabul etmek önemlidir. Tek Tanrı'ya inanç, Muhammed'in peygamberliği, Kur'an'ın önemi ve namaz, oruç, zekat ve hac gibi ibadetler. Yaklaşan videolarımızda İslam'ın bu iki büyük mezhebini daha derinlemesine inceleyecek, onların benzersiz inançlarını, uygulamalarını ve tarihi gelişmelerini keşfedeceğiz. En son içeriklerimizden haberdar olmak ve bu büyüleyici konu hakkındaki sohbete katılmak için abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın.